Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şeker deneyeceğiz. Birinci şeker Belçika şekerleri.
Ne öyle?
Video çekiyor.
Hı?
Evet, bu çikolata siyah. Bunu bilmiyorum. Taş var. Bu da ise aa, şeker işte. Um, bu limon ne çekiyor burada? Şimdi arkadaşlar ilk önce ilk şekerimiz şunu deneyek. Hiç canım, hiç canım emmek istemiyor ama neyse. Oraya kaçıyorsun ha. Um, şimdi nasıl açılıyor? Dur bekle.
on bir liradan fazla vermez ne kadar net değildir, dürüsttür o diyor.
Evet, açtım. Um,
Hakan.
um, gerçekten şekere benzemiyor ama buradan çikolata basmışlar.
Bu kendi düzgündür o.
Sanırım içinde çikolata var. Ben bunu zaten denedim, ben size söyleyeyim. Böyle hani kahve tadı. Kahve tadı işte. Böyle hani güzel bir kahve tadı. Ve içinde bu çikolata var. Çikolata bombası gibi. Ama gerçekten çikolata bombası. Bunu da açayım. Yani çikolata bildiğin tekrar bir çikolata tadına bakayım.
Kaç saat çalışıyorsunuz? Kaç paradan çalışıyorsunuz?
on iki saat atan.
on iki saat.
Baya güzel.
Çarpı altı yetmiş iki saat. Hadi çarpı şimdi dört koydum onu haftada.
Sıradaki çikolata yumurta.
iki yüz seksen sekiz saat. Ama tabii haftanın birkaç günü de var, onu da sonra koyacağız.
Bu arada bu güzel ha.
iki yüz seksen sekiz saat. Hadi öbür günleri de falan fazla değil şey.
Şimdi ikincisi, üçüncüsüne geldik.
üç yüz saat koyayım onları.
Tat olarak ikincisi.
iki bin dört yüz
Ben video durdurup da niye açmıyorum?
sekiz euro bile geldi. sekiz çıkıyor yüz saat.
Çünkü abi dakika dur. Abicim çok iyi. Allah'ım.
Bedava işiyorsun o.
Şimdi
Ne kadar ya?
geldik.
Benim yaptığım işi normal insan yapmaz zaten.
Buna ya.
Vallahi yapmaz.
Kırık.
Hüseyin ne oldu? Konuşmadı mı hala?
Ben bunu yemeyeceğim.
Her şey olmasa bile çarşamba günü gidip görmen lazım onu.
Vazgeçtim. Beyaz, beyazı daha iyi.
He.
Ee, katlayamadım. En iyisi yiyor.
Telefon birine geliyor aklıma biliyor musun?
Güzel.
Aa.
Sevineceğim değil mi? Sonra self istiyorsun. Böyle, böyle bir yerde kasaplık işinde mesela kasaplık bir yıl full olması gerekiyor.
Güzel yani. Şimdi arkadaşlar size çok özel bir şey göstereceğim.
Self olman için.
Çok güzel.
Niye?
Delim döner yeri isteyin açasın.
Hı.
Ve para çekeceksin ki o döner yerine alasın.
Da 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 limon.
Ki başlayasın. Çünkü paran olmayacak o döner yerine al. Yoksa sen kendi kendine self olabilirsin.
Yani bilmiyorum ama.
Firma açabilirsin kendine.
Hakan kasapta çalışmış, şeyde çalışmış, Çolaklıkta çalışmış, gelmiş kasap yerini açıyor.
Evet annem. Neyse siz <laughs>
Şlagdof'ta. İşte Şlagdof ne? Kasap yeri.
dost.
Fazla gezmiyorsun oraya buraya, demek burada götü yememiş, öteki tarafa gitmiş.
Şimdi limon. Limon yiyen bu videoyu like atana umarım limon yer. <laughs> Hayat limon verdiyse kabul edin. Ama ne zaman diyor. Ananı şekerin üstüne limon.
Devletin şeye falan bakmıyor. Cebinde para varsa git dönerciyi al.
Allah belanı.
Hemen şirket vuruyor zaten.
Ha, paran varsa ha tamam.
Su içeceğim bekle.
O ayrı bir mesele. Para çeki vermiyorlar.
Beş, beş, beş metren varsa veriyorlar. Bankadan bankadan değişiyor.
E yok bir şey, burada çalışırsın işte.
Ah.
Çalışırım, niye çalışmıyorum?
Şimdi bu ne lan? Ah.
İşte biraz gelirlerimiz, şeylerimiz düşecek ama ne yapalım? Sağlık olsun.
Ama şimdi yaz geliyor. İnan dayanamayacak halim kalmadı.
Ananı baba.
Evet aşkım. Bir şey demiyorum.
Vallahi bak.
Hmm. Hadi bakalım.
Soruyla tansiyon dört iki, onu söyleyeyim. Çünkü iki ayrı Merve var. Evde kal, yani annemle yaşar, annemlerle yaşarken ordu ordu yetmezliği kıvamındaydım.
Yani
Sonra ama farklı bir Merve oldu.
Tavuk giderim işte, giderim.
Artık annem ne yapıyor hiç
Tavukçudan, etçiden, mezardan giderim, oradan alırım.
O kadar kolay.
Burada işlerim bir firza doldururum, bitti. Tavuğum benim.
Ben çok değiştim.
Doğru değil mi?
Çocuk beyniyle ev falan
Tavuk değil mi?
Allah belanı.
En ucuz.
uyuyamıyorken annem evde, ben
O butlar kaça geliyor biliyor musun sen? bir seksene.
Bayağı ekşi.
Tavuk butları. Çorba olanı çıkartıyorsun, incini çıkartıyorsun, pirzolasını çıkartıyorsun bunlara.
anne ne olur.
Göğüs, şu kafes kemiği var, et incecik. iki otuza gelişi var bize.
Kamerayı bana mı çeksem bu videoya özel.
yedi liraya satıyor.
<laughs>
Yani düzenli kadar unutmaz.
yedi liraya satıyor. iki otuza git oradan al.
Daha bir çamaşırdan.
Ha?
Evet, ben deli olduğumu size göstereceğim.
Şimdi şöyle
Ha Dinço gitti mesela, Ahmet'in kafasına gitti, aynı kızı kuzuyu.
Deli olduğumu gösteriyorum.
anneannenin evinde, halamların
Allah belanı.
Kaça aldı? Aynı fiyata aldı oradan.
Neyse boş ver.
Düşün bak, burada fazla aldı halde o bir tane aldı halde aynı fiyata veriyor adam.
Şimdi.
Evet, annem artık bıktım diyor senin alışverişinden sen.
Ya.
Dedem de aynı şekilde şey, dedem gördüğü anda Çöpe atıyor kıyafetlerimi. Kesinlikle odama giriyor, hatta bir şeyleri görüyorsa onları direkt doldurur, çöpe atar. Öyle pro ben aşırı yani
Dur bekleyin.
Hakan abi sağ ol şov.
Evet.
Her şey iyidir ama ben sana çalışıyorum, çalışmamış biri olsam
Erkek gücü lazım.
Demek ki sen bana güvenmesin ya fes kontrat vermiyorsun.
bir de zam, zam da söyleyeceğim. Zam istedim, onu da
Ya.
Durun bekleyin.
ona da bile yanaşmadım.
Yok et pahalı geliyor.
Evet. Tok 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 dili limonu koydum. <laughs> Hadi bakalım içiyor.
Bana da desinler böyle tiramisu çıldırır. Ben tiramisu hiç ağzıma koymadım hayatımda.
Ben müthiş tatlı ayırt etmem. Ama şimdi annem çikolata dememiştim tatlı diye sorduğu için. Tam yakaladıklarım tiramisu
Efsane.
Baklava, tulumba öyle şeyler. Ama tulumba da Bulgar tulumbası. Türk tulumbasını sevmiyorum. Bir şey oluyor, kuru. Ama baklava Türk'ün severim.
Efsane. Evet.
Mesela Aysunlarla ebesini sikiyorlar adamı. On ikide alıyor.
Bu ben anlayamadım ama eski, eski işini dönmüş.
On ikide
Burada salma getirecekler onu diyor.
ya buna eski yerinde çalışınca sabah geçiyor. Adam
Kim için?
Aysun'un şimdi çalıştığı yer.
Poyraz. Eski işi şey yani. Niye?
Adam işi çok iyi biliyor. Hakan da Sadıçan. Hakan çok iyi arkadaşım.
Hı.
Ne?
Poyraz, şu ana kadar hiç yanlış cevabın yoktu.
Sallama geçirdi.
Ve yine yok. Doğru, Kemal Paşa.
Bu birlikte içeri girmiş Hüseyin oraya da gitmiş de ama et bölümüne gitmiş.
Ne yapmış?
Hüseyin dedi bir salam yerine bakınmış çıkmış İçeride. Yaşlı adam varmış orada hani nasıl et bölümü falan demiş. Evet demiş. Böyle.
Hı.
Yaşlı adam hayatı bitmiş demiş böyle diyor.
Düş lan.
Ne kadar karışmış onlar.
Lan.
Var insan nasıl da şey versen ona yoruluyor adam işte.
Yoruluyor tabii.
Var insan fark etmiyor onun için dinç duruyor. Var insan çabuk şey bitiyor pili. Ben şimdi ben de kendimden görüyorum. Eskiden benim pilim mi düşerdi? Ne ver bana tır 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 bütün gün. Ayak mı ayak da durmak hani hiç fark etmiyor benim için. Ya da ağır iş kaldır indir bütün gün.
Hadi bakalım.
Ama şimdi öyle mi?
<laughs> Oğlum video şekerden buraya geldik.
O yüzden insandan insana değişiyor artık.
O yüzden yeri göreceğim, işini göreceğim, ne yapılacağını bileceğim.
Şimdi buraya geliyoruz. Bu nedir oğlum? Evet arkadaşlar.
Çok şükür.
İşte böyle.
Yani bu hiç çalışmamış öyle mi?
Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Ha, sadece yer görmeye gitmiş.
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Gitmiş öyle görmeye gitmiş öyle.
Kim beğenecek bilmiyorum ama.
Ha. Ne zaman gitmiş, değil mi? Öyle.
İşte birkaç gün öncesi gitmiş.
Katmer demiştir diyorsun.
Fazla ne şey değil.
E iyi de nasıl gitmem?
Evet arkadaşlar.
Aa, evvelsi gün Gövdem Hüseyin'le konuştuk.
Sizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Çok teşekkür ederim. Bu onun yanındaydı çünkü.
Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Batmaya gitmiş.
Ve arkadaşlarımıza paylaşmayı unutmayın.
Çalışmaya. Çünkü işe başlamadan başlatmazlar sigorta falan.
Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hepsi bir arada. Cezası var ya. Adam giydirip çalışsın denemek için olmuyor. Biliyor musun? Ama diyor Aysun diyor orada yani birkaç aydan sonra diyor yükseltirsen maaşı. Orada çalışırsın.
Ne bakıyorsun lan?
Biliyor musun?
Videoyu kapatsana.